Senin canın bir şeye sıkılı.
Yok bir şey.
Kafanı takmışsın. At kafandan. At rahatla.
Yok öyle bir şey diyeyim. Nereden çıkarıyorsun ya?
Ya süle at rahatla.
İyi, tamam söyleyeceğim.
Süle.
Evet kafamda bir mesele var.
Ne var?
Şimdi o mesele var ya.
Nedir o mesela?
Bediye.
Güzel. Ne güzel. Hah. Bedia. Güzel bir mesele.
Gel Bediye Hanım gel. Düşün bunları ben ne söyledim sana?
Fatmacığım, ya dediğin gibi değilse.
Hı. <laughs> Kız Bediye Hanım hala mı anlamayısın? Ben ne söyledim odur. Ey kız paşam da geldi.
Bakayım bayağı bir sürmüş muhabbetiniz. Konuş konuş bitiremediniz Nevreste ile Namık meselesini galiba.
Ay, hatırlattı kız paşam. Ben onu unuttum söyleyeyim.
Hani çocuk istemeydi demiştiniz?
Bir vakit istemeydi de şimdi istey.
Aa, ne yapmayı düşünüyor bu çocuk bile Allah aşkına? Oyuncak mı zannediyor bu işleri? Aa, bir de Nevreste isteyeyim, bir de istemeyeyim. Olur mu öyle şey?
Te şimdi istey. Vayde de duydu. Duydun değil mi Vayde? Senin yanında söylemedi mi isteyim evlenem Nevreste'yle?
Vallahi ana onun söyledikleri beni hiç alakadar etme. Kızçeler nerede?
İçeride.
Ey ben gidem onların yanına.
Aman git git. Ha Vayde. Yıkandılar. Ben yıkadım onları. Bilirdim ki sen isteysin yıkayasın çok isteysin ama ben yıkadım ne olur kızma bana. <laughs>
Fatmacığım, bak canım sen bu akşam çocukla güzel güzel konuşursun, son kararını versin. Çünkü lazım gidem annesiyle konuşam kızın, değil mi?
Doğru söylersin. Tamam konuşurum konuş.
Sen yarın bana gel. Çünkü benim işlerim olacak lazım biraz düzlenem, süslenem, püslenem. Anla kararını çocuğun hem gel bana söyle, oldu mu?
Ne söylerim tamam.
Kal sağlıkla. Haydi.
Sen kal sağlıkla. <laughs> Vayde.
Efendim.
Ben testilere gideyim. Kızçılar sana emanet.
Tamam hanım.
Haydi.
Diyeceksin ki Bedia, Bedia. Karanfilsin, tarçınsın. Niçin bu kadar ırçınsın? Sen küçüksün, ben büyük. Sen tam benim içinsin.
Yok ben böyle şeyler söyleyemem.
Peki sen nasıl şeyler söylersin?
İstedim ben ne söyleyeyim ama anladı mı anlamadı mı bilmiyorum.
Anlamıştır o ne Bediye Hanım'dır. Sen ne istemişsin söylersin anlamıştır o.
Yok be Ramiz Efendi.
Ha.
10 gündür içim içim iyi biliyor musun? Bediye dükkana gelmiyor. Ben onun evine gidemeyeyim. Niçin? Çünkü ne istediğimi anlamadı.
Anlamıştır Cabbar Efendi. Tilkiye tavuk, bekara kız sorulmaz. Ama nerede görülmüştür bir kadın gelsin erkeğin ayağına?
Öyle midir?
Öyledir tabii.
Herhalde öyledir.
Ya öyledir. Bak şimdi sen ne diyeceğim. Ben camide ne söyledim hatırlaysın.
Hatırlı.
Ha, şimdi sen gideceksin Bediye Hanım'a diyeceksin ki beraber bir Hristiyan komşumuza gidelim. Ha, alacaksınız şeker lokumu. Sonra gireceksin koluna, böyle kol kola gideceksin, konuşacaksın sen Bediye'yle.
Gelir mi benimle?
Gelir be gelir.
Ya gelmez ise?
Ya gelir dedim.
Ramiz, <clears throat> sana inanayım.
İster inan ister inanma.
Haydi selametle, haydi.
Hayda.